Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kıymetli Müslümanlar. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde yangınlar oldu. Los Angeles, New York vesaire diğer bölgelere de yangınlar sıçradı. Sosyal medyada mutlaka denk gelmişsinizdir. Ben buraya görüntülerini de koyacağım. Bir grup kişi, özellikle Filistin ve Hamas destekçileri, tarikat yurtlarında yetişmiş, tarikat bağlantıları güçlü olan kişilerin bu yangını Allah'ın bilerek yaptığını lanse ederek işte Allah yakıyor vesaire paylaşımlarına denk gelmişsinizdir. Bunların çoğu zaten troll hesaplar, gerçek hesaplar falan değil. Onu baştan söyleyelim. Yani belli bir tarikatın, belli bir terör grubunun destekçileri. Fakat bunun akabinde farklı videolar da ortaya çıktı. O videoyu da şimdi sizlere izleteceğim. Videoyu ben Türkçeleştirmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Bu videoda şimdi hep beraber bir izleyelim ilk önce.
Onun odasındaydı.
Yangın devriyesi, yangın devriyesi adamları. Hadi gidelim, hadi gidelim çılgın insanlar Los Angeles'ta. Şimdi su içmeye başlayalım, aç kalacağız, aferin. Arkadaşlar itfaiye burada değildiniz, bu yüzden müdahale etmek zorunda kaldık. Çocuklar en iyi yaptıkları şeyi yapıyorlar. Ah kahretsin, birden fazla yangın var, ne halt bakın. İşte orada yangınları başlatan adam.
O da deli olabilir ve dışarı çıkıp ona zarar verebilir.
Nice. All right. All right. Bro, what?
Bak sana söylemiştim oğlum. Bu iyi. Onun odasındaydı.
Onun odasındaydı.
Yangın devriyesi, yangın devriyesi adamları. Hadi gidelim, hadi gidelim çılgın insanlar Los Angeles'ta. Şimdi su içmeye başlayalım, aç kalacağız, aferin. Arkadaşlar itfaiye burada değildiniz, bu yüzden.
Şimdi videoyu izledik. Tabii bu video bu arada şey de olabilir. Yani bir YouTuber'ın ya da bir içerik oluşturucunun içeriği de olabilir ama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasalar çok ciddi önlemler alıyor. Peki gerçekte böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir. Neden olabilir? Çünkü bu savaş akabinde binlerce, on binlerce, milyonlarca kişi Avrupa'nın farklı ülkelerine gerek kaçak yollardan gerekse sığınmacı, mülteci talebiyle bu ülkelere gitti. Şimdi IŞİD gibi grupların da üyelerine baktığınız zaman çoğu zaten Avrupa'da yetişmiş, tarikat yurtlarında yetişmiş kişiler. Bunlar kendi ülkelerine döndüğü zaman haliyle buradaki kişilerle mücadele etmek için bu tür olaylara sebep olabilirler ve bunu da çok ciddi şekilde yaparlar. Çünkü gidip burada silahlı bir eylem yapacaklarına o ülkeyi yerle bir etmek onların asıl gayesidir. Madem Filistin yanıyor, madem bizim kardeşlerimiz, gruplarımız yandı, biz de onları yakalım demiş olabilirler. Bu benim kişisel görüşüm. Tabii bu mutlaka ortaya çıkacaktır. Aynı şekilde Elon Musk mıdır nedir? Mesela o da dedi ki belli grupların artık mesela Filistin gruplara destek olanların tamamen artık gönderilmesi gerek. Bu kişilerin, hatta bu terör gruplarının yok edilmesi gerek olduğunu savundu. Bunu söylemesinin sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir. Dönelim Türkiye'ye. Türkiye'de de bu yapıları destekleyen gruplar var. Tarikat grupları var. Onun için sosyal medyada paylaşım yaparken ya da alıntı yaparken terör gruplarının fitnelerine alet olmayın. Yani yangını çıkaranın Allah olduğunu düşünüyorsanız gerçekten, bu yangını mesela Allah bir müdahale ederek yaktığını düşünüyorsanız, melekleriyle böyle saçma bir düşünceye sahip oluyorsanız eğer, o zaman ben de size bu gibi düşünenlere şunu sormam gerekecek. Madem bunu yapıyor, o zaman mesela madem Filistinlere destek oluyor, o zaman bombalara da engel olsaydı derim. Allah'ın böyle bir olaya iştirak edecek kadar aptal ve cahil bu grupların eline düşmekten kendinizi men edin ve dikkatli olun ve sadece izleyin. Bir şey bitmeden, bir şey oluştuğu an ani tepkiler vermeyin. İlk önce bir izleyin. Bakın, eğer burada bir terör grubu varsa yarın bir gün farklı bir grubun eline düşerseniz, farklı bir tarikatın içerisine düşerseniz sizden bunları istemeleri çok daha olur. Tarikat, radikal terör gruplarının amacı ve maksadı, eğer onlar gibi düşünmezseniz sizi yok edecektir. Eğer eşiniz, kızınız varsa onları cariye olarak, eş olarak alacaktır zorla. Tecavüz edecektir. Bunların bütün mezheplerin şeyi budur yani. Eğer bu sadece İslamiyet üzerinde söylemiyorum. Kur'an'dan bağımsız olarak hareket eden radikal gruplar, yine aynı şekilde farklı inanışlara sahip olan diğer radikal grupların amaçları budur zaten. Yani bir radikal bir Hristiyan da bunu yapabilir. Bir radikal Yahudi de bunu yapabilir. Hiç fark etmez. Radikal bir Budist de bunu yapabilir. O yüzden bu gibi eylemlere Destek olmayın. Bu gibi eylemleri Allah'ın yaptığını sakın ola düşünmeyin. Şirk içerisine girmeyin değerli kardeşlerim. Yapacağınız en iyi iş tevekküllü olup kendi ülkeniz için, kendi ülkenizin çıkarı için sakince düşünmek. Acaba bizim başımıza geldiği zaman ne olur? Bakın bizlerin de ormanı yandığı zaman işte deprem felaketi yaşadık ya, İsrail'den gelenleri kovan tarikat mensupları oldu. Ve onları kovdukları için belki de yüzlerce kişi öldü orada göçüğün altında. Biz kurtarırız dediler ve kurtaramadılar. Hatırlayın o süreçleri. Yine Almanlar geldi mesela, Almanları kovdular, Amerikalılar geldi. Amerikalıları kovan radikal gruplar oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, siz gidin burada, siz bilerek öldürüyorsunuz falan, depremi siz çıkarıyorsunuz falan gibi böyle değişik gruplar oldu. Yardım etmelerini dahi istemiyorlar. Bakın bizim de ormanlarımız yandı. Ormanın yangınını da yani bir tarafa atın. Göçüğün altındaki insanı kurtarmak için yardım görevlilerini, diğer ülkeden gelen yardım görevlilerini taşladılar. Kovaladılar, sizi istemiyoruz dediler. İyi düşünün. Bakın yarın bu rejim, bu sistem değiştiği zaman, bu yargı yolları tamamen açıldığı zaman, bu yargı sistemi eski düzenine daha güzel bir hal aldığı zaman, eşit ve adil olduğu sürece bu insanlar yargılanacak. Bakın iyi dinleyin burayı. Bu insanlar tespit edildiği zaman seçme ve seçilme hakkı dahi olmayabilir. Terörden yargılanacaklar. Bir terör grubu üyesi, ailesi de dahil olmak üzere devletin hiçbir kuruluşunda çalışamadığı gibi seçme ve seçilme hakkı da olamaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir kişi yüzünden bütün aileniz tamam yok olabilir, mahvolabilir. Dedeniz eğer terör grubu üyesi ise bugün yarın herhangi devletin herhangi bir konuna başvuru yaptığınız zaman önünüze çıkacaktır ve diyeceklerdir ki bu adamın dedesi bu yoldan geçmiştir ve böyle olmuştur. Bakın bunlar karşınıza çıkar. Değerli müminler, çok dikkat edin. Çok dikkatli olun. Radikal grupların El-Kaide, HTŞ, IŞİD, Hamas, Hizbullah gibi grupların eline düşerseniz sadece sizin hayatınız değil, sevdikleriniz ve sahip olduğunuz bütün değerleri de kaybedersiniz. Bugün bunlara güzelleyebilirler. Zamanında FETÖ'yü nasıl güzelledilerse bu grupları da güzelleyebilirler. Ama geri dönüşü size olacaktır. Emin olun siyasetçiler bir şekilde kendilerini yırtmanın formülünü bulmuştur. Emin olun. Ama siz destek veren, fakirler, hiçbir işe yaramayanlar, sadece siyasetçinin ağzı iki dudağına bakıp onun söylediklerini evet deyip her söylediğine evet derseniz yarın bir gün hayatınız gerçekten mahvolur. Onun için Kur'an ehli olmak çok önemli. Biz Kur'an ehli olanlar hiç kimsenin canice öldürülmesini asla desteklemiyoruz. Hiçbir grubun asla canice öldürülmesini istemiyoruz. İnsanlar nasıl yaşamak istiyorlarsa kendi bölgelerinde öyle yaşasınlar, öyle inansınlar. Fakat biz ehli Kur'anlar, biz kendimize mümin diyoruz. Belli bir grup kendisine Müslüman deyip farklı işler yapabilirler. Ben ve benim gibi düşünen milyonlarca insan olduğunu ben çok iyi biliyorum. Biz hiçbir zaman bu oyunun bir parçası olmayacağız. Biz hiçbir zaman hiçbir siyasetçinin arkasında adil olmadığı sürece asla olmayacağız. Biz geldiğimiz noktaları, atalarımızı tamamını gönül bağıyla bağlıyız. Efendim onların yanlışları vardır, yoktur. Bunlar tartışılır ama onlar ölmüştür. Fanidir ve gitmiştir yani. Yapmış oldukları hatalardan biz ders alıp aynı hataları yapmayacağız. Yapmış oldukları iyi şeyler varsa alkışlayacağız. Asla ayrımcılık yapmayacağız. Çünkü bizler ehli Kur'an'ız kıymetli kardeşlerim. Çok dikkatli olun. Sosyal medyada, özellikle Instagram'da görüntüleri görüyorsunuz. Bakın birinci, ikinci, üçüncü resimdeki. Bunlar çok tehlikeli yapılardır. Dikkat edin. Çocuklarınızı izleyin. Aile fertlerinizi mutlaka uyarın. Umarım bu yangınların tamamı dünyanın neresinde olursa olsun hiçbir mazlumun asla zarar görmesini asla istemiyoruz. Allah'ın orman yakacak kadar düşünen bu terör yapılarından kendinizi arındırın. Allah ormanı niye yaksın güzel kardeşim ya? Bakın İsrail değil mi? Hamasçı ve Hizbullahçıları tek bir tuşla ne yaptı? Telefonlarını patlattı, yok etti. Doğru mu? Düşünün. İsrail bunu yapabiliyorsa bir yaratıcı neler yapabilir değil mi normalde? Gidip de küçük küçük o böyle ormanları yakmaz. Oradaki canlıları yakmaz kıymetli kardeşlerim. Aklınıza sahip çıkın. Düşünün.